yetmiş altı milyon yıl önce göklere hükmeden, ancak şimdi keşfedilen, buzun içinde hapsolmuş, çok büyük ve çok eski bir yaratığı hayal edin. Binlerce yıldır buzlu bir mezarda kilitli kalmış bu ilkel dev, yalnızca bir efsane ürünü değil. Bu, Kretase döneminin donmuş ejderhası cryodrakon boreas, otuz üç fit kanat açıklığına sahip, şu anda Kanada olan yerin üzerinde uçan ve küçük dinozorları avlayan bir avcı. Ancak bu donmuş ejderha, tabiri caizse buzdağının sadece görünen kısmı. Bilim insanları, tarih öncesi harikaların hazinesini ortaya çıkardı. Yumuşak dokuları hala bozulmamış, mükemmel bir şekilde korunmuş bir bebek mamut. Kehribar içinde sonsuza dek asılı duran tüylü bir dinozor kuyruğu ve hatta kırk iki bin yıllık bir tayın içindeki sıvı kan. Nesli tükenmiş türlerin klonlanmasının sırlarını açığa çıkarabilecek bir keşif. Şimdi, bu akıl almaz tarih öncesi sırları ortaya çıkarmak için zamanda geriye yolculuk yaparken bana katılın. Ve eğer bilim ve tarihi seviyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanada'nın vahşi doğasının yükseklerinde, benzeri görülmemiş ölçekte bir keşif bilim camiasında şok dalgaları yarattı. Antik buzun içinde, paleontologlar bir zamanlar tarih öncesi göklere hükmeden bir yaratığın iskelet kalıntılarını ortaya çıkardılar. Donmuş ejderha cryodrakon boreas. Başlangıçta başka bir pterozor türüyle karıştırılan, daha yakından incelendiğinde çok daha dikkat çekici bir gerçek ortaya çıktı. Bu tamamen yeni bir türdü. Aklı karıştıran kanat açıklığıyla devasa bir uçan sürüngendi. otuz üç fit, gezegenimize zarafet katan en büyük uçan yaratıklardan bazılarıyla rekabet ediyordu. Cryodrakon boreas, yaklaşık yetmiş altı milyon yıl önce, geç Kretase döneminde gökyüzünde uçtu. Muazzam uzun kafatası ve jilet gibi keskin gagasıyla bu zirve avcısı, muhtemelen küçük dinozorları avlıyor. Göklerden korkunç bir hız ve hassasiyetle aşağı doğru süzülüyordu. Böylesine iyi korunmuş bir örneğin keşfi paleontologlar için nadir ve değerli bir armağandır. Donmuş ejderhanın büyük ölçüde sağlam olan iskelet yapısı, bu muhteşem hava devlerinin anatomisi ve biyomekaniği hakkında paha biçilmez bilgiler sağlar. İsterseniz, bu muhteşem yaratıkların geniş kanatlarıyla güneşi kararttığı bir dünyayı hayal edin. Donmuş ejderha cryodrakon boreas, bir zamanlar gezegenimizde gelişen yaşamın inanılmaz çeşitliliğini ve ihtişamını çarpıcı bir şekilde hatırlatan bir işlev görür. Keşfi, pterosaur evrimine dair anlayışımızın sınırlarını zorlar ve tarih öncesi yaşamın destanında yeni bir bölümün kilidini açar. Bir zamanlar zamanın sisleri arasında kaybolan donmuş ejderha, artık gezegenimizin göklerini süsleyen en hayranlık uyandırıcı yaratıklardan biri olarak hak ettiği yeri alır. Bir sonraki yolculuğumuz bizi, bir grup araştırmacının şaşırtıcı derecede korunmuş bir keşfe rastladığı Sibirya'nın donmuş çorak topraklarına götürüyor. kırk bin yıldan uzun bir süre boyunca zamanda donmuş bir bebek yünlü mamut. Bu sıradan bir fosil değil. Araştırmacılar tarafından sevgiyle Liuba lakabını takan genç mamut, dikkate değer şekilde sağlam.
Cildi, saçları ve hatta iç organları şaşırtıcı derecede iyi korunmuş ve bu buz devri devlerinin dünyasına benzeri görülmemiş bir bakış sunuyor. Liba'nın hala esnek olan gövdesi, bu yaratıkların sahip olduğu inanılmaz el becerisine işaret ediyor. Daha yeni çıkmış olan minik dişleri, zamansız ölümüyle karşılaştığında yalnızca birkaç aylık olduğunu gösteriyor. Ve en şaşırtıcı olanı, bilim insanlarının midesinin içeriğini analiz edebilmeleri ve annesinin sütünden oluşan son öğününü ve tarih öncesi bitki örtüsünün izlerini ortaya çıkarmaları. Ancak Liba'nın önemi, dikkate değer şekilde korunmuş olmasının çok ötesine uzanıyor. Dondurulmuş hücrelerinden çıkarılan D N A'sı, mamut biyolojisinin en büyük gizemlerinden bazılarını çözme potansiyeline sahiptir. Sosyal davranışları, göç düzenleri ve nihayetinde yok oluşlarının nedeni dahil. Bazı bilim insanları, Liba'nın iyi korunmuş D N A'sının, gelişmiş klonlama teknikleriyle bu muhteşem yaratıkları yeniden canlandırmanın anahtarını elinde tutabileceğine bile inanıyor. Yünlü mamutların bir kez daha dünyada dolaştığını görme ihtimali bilim kurgu gibi görünebilir. Ancak her geçen keşifle bu rüya gerçeğe biraz daha yaklaşıyor. Bebek mamut Liuba, doğanın hem koruma hem de ilham verme konusundaki inanılmaz gücünün dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Keşfi, kayıp bir dünyaya büyüleyici bir bakış sunuyor ve bir gün bu buzul çağı devlerini hayata döndürme olasılığıyla hayal gücümüzü ateşliyor. Tüylü bir Myanmar'daki kehribar madenlerinin derinliklerinde doksan dokuz milyon yıl boyunca saklı kalmış minik bir hazine, altın reçineyle kaplı mükemmel bir şekilde korunmuş bir dinozor kuyruğu vardı. Ancak bu sıradan bir kuyruk değildi. Narin tüylerle kaplıydı ve dinozorlar ile kuşlar arasındaki bağın tartışılmaz kanıtını sunuyordu. Bir serçeden daha büyük olmayan, kuyruğu narin kestane rengi tüylerle süslenmiş bir yaratığı hayal edin. Arkadaşlarım, bu bir kuş değildi. Genç bir dinozordu ve son anları sonsuza dek kehribarla ölümsüzleştirilmişti. Bu keşif, bilim camiasında şok dalgaları yarattı. Burada, mükemmel ayrıntılarla korunan, bir zamanlar kuşlara özgü olduğu düşünülen tüylerin dinozor atalarında da bulunduğunun kanıtı vardı. Bu, evrim zincirindeki eksik bir halkaydı. Kuşların kökenlerine dair daha derin bir anlayışın kilidini açan tüylü bir rosetta taşıydı. Yüksek güçlü mikroskoplar altında titizlikle incelenen tüylerin yapısı, modern kuş tüylerine güç ve sertlik veren birbirine geçen yapılar olan dikenleri ve dikencikleri ortaya çıkardı. Bu küçük hikaye, dinozorların göklere geçiş yapmaya başladığı evrimsel tarihteki önemli bir ana dair bir pencere sundu. Bu keşfin etkileri, tüylü dinozorların doğrulanmasının çok ötesine uzanıyor. Uçuşun evrimi, yalıtımın gelişimi ve dinozorlar ile günümüzdeki torunları olan kuşlar arasındaki karmaşık ilişkiye ışık tutuyor.
Son keşfimiz bizi Sibirya'nın donmuş topraklarının derinliklerine götürüyor. Burada olağanüstü bir bulgu hem heyecan hem de tartışma yarattı. kırk iki bin yıllık bir tayın donmuş kalıntılarının içindeki sıvı kan. Bir zamanlar Sibirya bozkırlarında dolaşan Lenskaya cinsi bu antik at, dondurucu sıcaklıklarda dikkate değer şekilde iyi korunmuştu. Ancak bilim insanlarını en çok şaşırtan şey, sağlam kan damarlarında bulunan sıvı kandı. Bu, şimdiye kadar bulunan en eski örnekti. Bu keşfin etkileri derin. Hala sağlam kırmızı kan hücreleri içeren kan, bu antik atgillerin fizyolojisine ve genetik yapısına dair cezbedici bir bakış sunuyor. Bilim insanları, bu canlıların aşırı soğuğa nasıl adapte olduklarını anlamanın anahtarını barındırabileceğine ve hatta belki de modern atlardaki hastalıkları tedavi etmek için ipuçları sağlayabileceğine inanıyor. Ancak bu keşfin en tartışmalı yönü, soylarını yeniden canlandırma olasılığı. Sıvı kandan elde edilen yaşayabilir hücrelerle, bazı bilim insanları bu antik atı klonlamanın ve Lenskaya cinsini yok olma uçurumundan geri getirmenin mümkün olabileceğine inanıyor. Böyle bir çabanın etiği karmaşıktır ve hararetle tartışılmaktadır. Ancak soyu tükenmiş türlerin yeniden canlandırılması olasılığı, doğal dünya ile ilişkimiz ve biyolojik çeşitliliği koruma sorumluluğumuz hakkında derin sorular ortaya çıkarmaktadır. Bu antik tayın sıvı kanı, geçmişin kaybolmadığını, ancak zaman içinde donmuş olduğunu, ortaya çıkarılıp anlaşılmayı beklediğini hatırlatan güçlü bir hatırlatıcı görevi görmektedir. Yeni bir soydan gelme çağının habercisi olsun ya da olmasın, kesin olan bir şey var. Bugün yaptığımız keşifler, yaşamın tarihine ve içindeki yerimize dair anlayışımızı yeniden şekillendirme gücüne sahip. Kanada vahşi doğasının donmuş ejderhasından, kehribarın içinde sıkışmış tüylü dinozor kuyruğuna kadar, bu keşifler geçmişin asla gerçekten yok olmadığının güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Gezegenimizin dokusuna gömülü, ortaya çıkarılıp anlaşılmayı bekliyor. Tarih öncesi bir dünyaya dair bu bakışlar hayal gücümüzü ateşliyor ve yaşamın görkemli dokusundaki yerimizi yeniden değerlendirmemiz için bize meydan okuyor. Milyonlarca yıl öncesine uzanan bir sürekliliğin parçası olduğumuzu, her yeni keşifle hala yazılan bir hikayenin parçası olduğumuzu hatırlatıyorlar. Peki, bu inanılmaz bulgulardan hangisi sizi en çok büyüledi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve bilim ve tarih dünyasına daha fazla hayranlık uyandıran yolculuklar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.